Törene çıkacağım ve eski köyle bu işi sonlandıracağım oğlum. Alo, aynen abi. Aynen aynen o kanal. Evet evet, o kanaldan bahsediyorum aynen. Şey, ben ona 2-3 milyon almak istiyorum. 2-3 milyon olmaz mı? Nasıl olmaz ya? En fazla ne kadar oluyor? 1 milyon mu? Tamam abi, ben 1 milyonluk alacağım. Gözünü seveyim, birazcık hızlı olun abi, tamam mı? He, şimdi gelir mi? Tamam tamam abi, okey, sağ olasın, çok teşekkür ederim. Evet, botumuzu aldık. Kanalıma 1 milyon abone daha gelecek. Ferited'i geçeceğim. Yo yes Tarık'cığım, seni geçtim bak ünde. Gördün mü oğlum nasıl geçtim seni abonede. Yo ye, ben Ferited'im, sahnenin kralıyım oğlum ben. Benimle dalga geçiyordun Tarık ama bak nasıl ünlü oldum, gördün mü? He yo ye, artık ben bir ünlüyüm. Sen otur televizyonda her gün dizi film izle. Sağ olun, teşekkür ederim. Ne ara geldiniz ya? Teşekkür ederim.